Ben marka işbirliklerini iki ana kategoride değerlendiriyorum. Bunlardan bir tanesi içerik markası, diğeri ise iki farklı markanın bir araya gelerek herhangi bir ürün ya da kapsül koleksiyon oluşturduğu marka işbirliği projeleri. Son zamanlarda bizim mass olarak tarif ettiğimiz ya da fast fashion'dan bir markayla lüks ya da premium bir markanın bir araya gelerek işbirliği yaptığına çok sık tanık olmaya başladık. Burada göze çarpan bir detay, lüks markanın bir araya geldiği markanın genelde gençler tarafından çok sevilen ve çok beğenilen, çok da ürünleri kullanılan bir marka olması. Buna örnek olarak H and M'in Balenciaga ile yaptığı proje ya da Tiffany'nin Nike'la yaptığı proje örnek olarak gösterilebilir. Buradaki amaç aslında ticari bir gelir elde etmenin dışında yeni kitlelere ulaşabilmek, marka algısını güçlendirmek ve medyada ciddi bir yankı uyandırmak. Lüks markaların gençlerle bir araya gelme çabasının arkasında aslında Z jenerasyonu yatıyor. Çünkü Z jenerasyonu şu anda bile online satışlarda çok ciddi bir ağırlığa sahipler ve önümüzdeki dönemde ana müşteri kitlesini oluşturacak. O yüzden aslında segmentinden bağımsız olarak tüm markalar Z kuşağıyla bir şekilde iletişime geçmek, onlara bir şekilde dokunmak istiyor. Tabii bu marka işbirliği projeleri sadece farklı segmentlerden markaları bir araya getirmiyor. Özellikle geçtiğimiz dönemde bu konuda çok başarılı bir proje gerçekleştirildi. E, Fendi'nin ikonik baget çantasının yirmi beşinci yıl dönümünde Tiffany ile bir araya gelerek e, Tiffany mavisinde çok özel, çok zarif detaylara sahip e, çantanın bir versiyonunu oluşturdular. Bu e, öncesinde e, internette bir bekleme listesine kaydolduğunuz ve çok kısa bir süre için satılan e, çok başarılı bir projeydi. Zaten Tiffany rengini verdiği her ürüne heyecan katmayı çok iyi başarabilen bir marka. Diğer e, marka işbirliği konsepti en başta bahsettiğim ise e, içerik markası. Bunda daha çok aslında ürünün kalitesine vurgu yapan e, ve bir premiumlaştırma söz konusu. E, buna örnek olarak mesela bilgisayarlardaki Intel Inside logosunu ya da e, spor giyim ve e, outdoor giyimdeki e, çok sık kullanılan Gore-Tex markasıyla diğer markanın bir araya gelmesi örnek olarak verilebilir.